Göz kapaklarında çok farklı hastalıklarla karşılaşabiliriz. Göz kapaklarında en sık görülebilen problemler kapakların normalden daha düşük olması, göz bebeğini örtmesi, bazen kapaklardaki gevşeklik sebebiyle kapakların içe veya dışa dönmesi, bazen kapak üzerinde tümör oluşması, bazen de kapak serbest kenarındaki kirpiklerdeki problemlerin kirpiklerin göze doğru yönelmesine yol açması gibi sorunlardır. Kapakların düşüklüğü çocukluk veya yetişkin çağlarında ortaya çıkabilir. Çocukluk çağlarında, yani doğuştan olan kapak düşüklüğü özellikle göz tembelliği açısından çok önemlidir. Eğer göz bebeğini örtüyorsa, görme problemine yol açıyorsa, düşük kapakların acil olarak yükseltilmesi, göz bebeğinin açılması gereklidir. Buradaki ameliyat cerrahi tedavisi acildir. Bunun dışında yetişkin çağda ortaya çıkan göz kapak düşüklüğü daha opsiyonel, hastanın istediği zaman, daha uygun olan bir zamanda yapılabilecek bir cerrahidir. Kapak düşüklüğü göz kapağını kaldıran kasın kuvvetlendirilmesi ile giderilir. Bazen kasın kısaltılması, bazen ise kasın kapağı kaldıran kas ile kapak arasındaki bağ dokusunun kısaltılması ile göz kapağı normal yerine yükseltilebilir. Lokal anestezi ile 25-30 dakikada yapılan bu cerrahi sonrası hastanın hastanede kalması gerekmez. Kapakların içe veya dışa dönmesi entropion veya ektropion ismiyle anılır. Kapaklar dışa döndüğünde ektropion deriz ve ektropiyonda gözyaşı sürekli gözden dışarıya doğru akar, göz enfeksiyonlara yatkın hale gelir. Bu durumlarda kapakların göze doğru çevrilerek normal kontrolün sağlanması gerekir. Entropiyonda ise göz kapakları göze doğru dönerler ve bu durumda kirpikler gözü çizerek göz yüzeyinde tahriş ve enfeksiyona yol açarlar. Ektropion ve entropion yine lokal anestezi altında yaklaşık 25-30 dakikalık bir müdahale ile giderilerek hastalar bu gibi sıkıntılardan kurtarılabilirler. Diğer bir kapak problemleri ise kapak tümörleridir. Kapak tümörlerinde birinci tedavi amacımız hastayı tümörden kurtarmak, ikincisi gözün fonksiyonlarını korumak, üçüncüsü ise kozmetik görünümü, düzgün kozmetik görüntüyü sağlamaktır. Tümörün alınımı kesinlikle arkada sağlam bir tümör dokusu bırakmayacak kadar sağlam ciltten alınmalı ve kesinlikle patolojik incelemeler düzgün olarak yapılmalıdır. Bundan sonra ortaya çıkan açıklık kapak dokusundaki onarım yapılarak kapatılmalıdır. Kapak onarıldığında bu kapağın göz yüzeyinde sürekli hareket eden bir doku olduğu unutulmamalı ve göz fonksiyonları etkilemeyecek düzgün bir kapak yüzeyi sağlanmalıdır. Bu anlamda göz doktorları olarak biz bu oküloplastik cerrahi biriminde ulaşan göz doktorları olarak kesinlikle göz fonksiyonlarına çok özen gösteriyoruz ve önem veriyoruz. Düzgün bir göz yüzeyi düzgün bir görme için gereklidir ve düzgün bir kapak hareketi de düzgün göz yüzeyi için gereklidir. Son olarak göz kapak kenarlarındaki hastalıklar kirpiklerin göze doğru dönmesine ve gözün çizilmesine sebep olabilirler. Bu durumlarda da lazer ile veya bazen elektrik ile bu kirpiklerin yakılması veya bazen cerrahi olarak yönlerinin değiştirilmesi veya bozuk olan segmentin çıkarılması ile bu problemler giderilebilirler.